Honda Civic Sedan en azından üretim olarak ülkemize uzun sürenin ardından veda etti. Ama veda etmeyen bir şey var ki o da L P G'li Civic Sedan Eco. Evet, gelin bakalım on birinci nesil Honda Civic Sedan'ın L P G'li versiyonu nasıl bir otomobilmiş? Önceki nesilden çok daha ağırbaşlı durduğunu söyleyebileceğimiz Civic'in ön bölümünde ince yapılı bir panjur ve uzun led farlar yer alıyor. Geniş hava girişine sahip tamponla sportif durduğunu söyleyebileceğimiz sedanın on yedi inç çaplı jantları koyu renkli. Yan aynaları camların altına sabitlenen aracın tavanında ise yüzgeç anten kullanılmış. Kısa yapılı bagaj kapağının ucu bir spoiler şeklinde tasarlanan dört kapılı Civic'te dev stoplarda kapağı taşıyor. Köşelerinde yatay reflektörlerin kullanıldığı arka tamponsa sade bir tasarım sunuyor. Egzoz çıkışları ise gizli. Peki sizce dört kapılı Japon rakiplerden hangisi daha şık? Toyota Corolla mı yoksa Honda Civic mi? Honda Civic Sedan'ın bagajı aslında enteresan bir bagaj. Şöyle başlayayım isterseniz. Bakın. Kapak elektrikli değil ama elektrikliymiş gibi açılıyor. Böyle yavaş yavaş açılabiliyor. Bir de tasarımını çok beğendim ben bu kapağın. Çünkü günümüzde sedanların biliyorsunuz şu bölümleri bayağı bir kısalmaya başladı. Bu da ne demek oluyor? Böyle dışarıdan baktığınızda işte kupemsi, liftback'imsi bir tasarım elde etmek için yapmış oluyorlar genelde bunu. Ama Honda da böyle yapmış ama şöyle de yapmış. Şurayı genişletmiş. O da ne sağlıyor biliyor musunuz? Yükleri içeriye koyarken, işte dışarıya çıkarırken böyle garip garip açılar vermenizi engelliyor. Yani dümdüz koyup dümdüz çıkarabiliyorsunuz. Bir avantajı daha var bunun. Şurada tamponun diğer tarafındaki eşik neredeyse sıfır. Yani özellikle bir sedan, o sedandan konuştuğumuzu düşünürseniz ben buna sıfıra yakın derim. Çünkü hatchback kadar neredeyse. Hatta hatchbacklerin de zeminleri yükseltilmiş hali gibi. Onun dışında ama çok güzel haberlerim olduğunu söyleyemeyeceğim. Tamam, arka koltuk sırtlıkları iki parçalı olarak yatırılabiliyor. Ama oradaki açıklık çok büyük olmuyor. Çok küçük de değil ama çok büyük değil. Onun haricinde kanca, kanca karşılığı on iki volt soket yok bagajın içinde. İlginç bir şekilde. Yani neredeyse şunu diyecektim. Aman Allah'ım, umarım aydınlatma vardır. Neyse, var aydınlatma. Merak etmeyin. Bagaj zemini süper kaliteli değil ama zaten sürekli altını açacağınız bir bagaj zemini değil. Çünkü altta biliyorsunuz L P G'nin deposu var. Bunun haricinde çamurlukların arkasında yani boşaltmalar var diyeyim. Göz yok çünkü. O zeminin altında da gözümsü olarak hazırlanmış bazı yerler var. Şu sağ taraftakinde mesela çeki demiriniz bulunuyor. Onu da söylemiş olalım. Bir de şurada tutacağınız var. O tutacaktan kapatabiliyorsunuz bagaj kapağını. Ama Biraz sertçe kapatmanız gerekiyor. Kaputu açmak için tahmin de edebileceğiniz gibi içeride bir mandal var ve tek çekimle açılıyor. Buradan da ondan sonra kilidini şu şekilde rahat bir şekilde çözebiliyorsunuz. Onun haricinde kaputun altında izolasyonumuz var. Yalnız olmayan bir şey pistonlar. Pistonsuz kaput bu. Bir çubukla sabitlemek durumundasınız. Onun haricinde ama gayet güzel çünkü suyu da doldurmayı, cam suyunu da doldurmayı çok rahat bir şekilde başarabiliyorsunuz. Resmen çamurluğa yerleştirmişler çünkü oranın girişini. Yağ seviyesine de bakmayı çok kolay gerçekleştiriyorsunuz. Ama ilginç bir şey var. Çubuğun tepesi turuncu. Normalde sarı olmasına alışmıştık ama bunda turuncu. Hem ön hem de arka kapılarında çok büyük olmayan cepler yer alan Civic'in kapı tutacakları ise hiç de fena hacim sunmuyor. Orta konsolun alt kısmında bir çift U S B portu ve on iki volt soketiyle kablosuz şarj istasyonu yer alan otomobilin vites konsolunda bir çift bardaklık var. Torpido kapağı büyük olsa da ardındaki hacim çok büyük sayılmayacak olan Civic'te gözlük kabına yer verilmiş. Ön kol dayanağının altında yer alan büyüyecek hacim sökülebilir bir rafla zenginleştirilmiş. Sadece ön yolcu koltuğu sırtlığında cep sunan otomobilin arka koltuk bardaklıkları katlanabilir kol dayanağında yer alıyor. Civic'in ön bölümünde genişlik konusunda bir sorun bulunmuyor. Sırtlık kısımları yaylı mekanizmaya sahip olan ön koltuklar ve hem yükseklik hem de derinlik ayarlı direksiyon simidi sayesinde ideal sürüş pozisyonu kolayca bulunabiliyor. Bu arada boyumun bir yetmiş yedi olduğunu hatırlatayım. Arka koltuklarda diz mesafesi çok başarılı olsa da baş mesafesi C segmenti ortalamalarında. Açık renkli tavan döşemesi ve çok büyük olmasa da donanımda sunroof bulunması olumlu. Şaft tüneli önden çekişli bir otomobil için yüksek olan Civic'in arka koltukları için katlanır kol dayanağı ve havalandırma ızgaraları bulunuyor. Şimdi dışarının ağır başlı göründüğünü düşünüyorsanız bir de içeriye girin derim. Gerçekten de onuncu nesille karşılaştırıldığında yani bir üst segmente evrilmiş gibi duruyor Civic. Onu da beğeneniniz vardı biliyorum. Ben de aslında beğenirim tasarım olarak ama yani parça kalitesi olarak kesinlikle yani rekabet bile edemez yani önceki nesil bu nesille. Özellikle de şu direksiyona baktığımda hatırlarsanız direksiyon üzerinde onuncu nesilde böyle şeffaf düğmeler vardı. Resmen oyuncak gibi duruyorlardı. Bu gerçekten otomobil gibi durmayı başarmış sonunda ve direksiyon simidi de hakikaten güzel görünüyor bu arada, onu söyleyeyim. Güzel görünen bir diğer şey şu havalandırma sistemi üzerinde çok çalışmış büyük ihtimalle Honda. Bir kere havalandırma ızgaralarını çok güzel böyle bir peteklerin arkasına gizlemiş. Çok güzel gizlenmişler ve kumandaları böyle çok güzel böyle çıt çıt ediyor. Çıt çıt eden bir diğer şey de bir aşağıdaki havalandırma kumandaları. Bu yuvarlak şeyleri çevirdiğinizde düğmeleri tık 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 diye ses geliyor ve hakikaten kalite akıyor yani oradan. Bravo diyoruz Honda'ya. Parça kalitesine gelirsek işte yukarıda yumuşak plastikler var. Arka kapılarda bu arada full sert plastik var. Onu söylemiş olayım. Ortadan itibaren sert plastikler başlıyor. Yalnız şöyle bir detay dikkatimi çekti. Torpidonun üzerinde ince bir bölüm var. O ince bölümü de es geçmemiş Honda. Burası da ortadır demiş ve oraya da Yumuşak plastik koymuş. Bravo diyorum kendilerine. Bravo dediğim bir iki şey daha var. Bir tanesini söyleyeceğim şimdi. Şu kol dayanağı ileri geri gitmiyor ama gitmesine gerek yok zaten. Bakın dirseğim nerede yani, ne kadar ileride olursanız olun dirseğiniz buraya temas edecektir. Güzel bir tasarım olmuş. İkincisi de Japonların bir hastalığıdır biliyorsunuz. Cam açma kapama düğmelerini aydınlatmazlar her yerde. Bir tek sürücü tarafı aydınlatılmıştır. Bu araçta sadece hepsi aydınlatılmamış. Hepsinde böyle metalik trim parçaları var. Ve işte asıl güzel şeyi söylüyorum. Bütün camlarınız tek dokunuşla açılıp kapanabiliyor. Oh be, çok şükür. Bu arada diyeceksiniz içerisi siyah demedin. Demeyeceğim çünkü bu döşemeleri gri de alabiliyorsunuz. Üstelik alt donanımlarda da gri ve siyah seçeneğiniz var. Bunda deri, onlarda kumaş. Türkiye'de üç donanım paketiyle satılan Civic Eco'nun en üst paketi Executive Plus'ta on yedi inç çaplı jantlar, anahtarsız giriş ve çalıştırma, L E D farlar, geri görüş kamerası, ön ve arka park sensörleri, deri koltuklar, dur kalk özellikli hız sabitleyici, ısıtmalı ön koltuklar, sunroof, arka kol dayanağı, çift bölgeli havalandırma, yağmur ve far sensörleri, kablosuz şarj ve elektrokrom iç ayna standart olarak sunuluyor. dokuz inç büyüklüğünde dokunmatik ekrana sahip bilgi eğlence sistemi fiziksel kısa yol tuşları sunduğundan dikkat dağılmasının önüne geçebiliyor. Grafikleri çok şahane görünmeyen sistem yine de hızlı çalıştığından kullanım sırasında bir sorun yaşatmıyor. Sistemin dokunma hassasiyeti de başarılı. Radyo, telefon, uygulamalar ve araç ayarları gibi fonksiyonların kumanda edilebildiği ekran üzerinden geri görüş kamerası da farklı açılarda takip edilebiliyor. Sistemin içerisine kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto'nun da alınmış olması güzel. Benzinli modellerde tamamen dijital olan gösterge paneli Eco seçeneklerde büyük kısmı dijital bir hale bürünüyor. Hız göstergesi analog olan otomobilin benzin ve L P G göstergeleri birbirinden ayrı ve okunaklı şekilde yerleştirilmiş. Devir göstergesi içinde yer alan yol bilgisayarı da kolayca takip edilebiliyor. sekiz hoparlöre sahip olan ses sisteminin sunduğu ses kalitesi ise hiç de fena sayılmaz. Ya son zamanlarda ilginç şekilde Japon otomobillerinin içinde kendimi evimde gibi hissediyorum. Eskiden böyle Volkswagen Golf gibi araçları kullanırken böyle hissederdim. Yani biner binmez her şey istediğim yerde, istediğim şekilde, istediğim ağırlıkta olurdu. Şimdi son zamanlarda Japon otomobillerinde öyle. Civic Eco'da da farklı değil. Gerçekten yani oturdum böyle ya diyorum ne kadar doğru ayarlanmış her şey. Ha hemen bir özelliği söyleyeyim. Araçta sağ sinyal verdiğinizde ya da sinyal kolunun ucuna bastığınızda dokunmatik ekran üzerinde sağ taraftaki aynanın altındaki kameranın görüntüsü beliriyor. İşte sağ taraftaki kör noktayı Böylece bertaraf edebiliyorsunuz ama biliyorsunuz zaten Kia Hyundai grubunda her iki tarafta da var bu kamera. Keşke bu araçta da olsaymış ama neyse, bir tanesi de sıfırdan iyidir bence. Güzel bir donanım. Ha şimdi neden evimizde hissediyoruz onları bir masaya yatıralım isterseniz. Bir tanesi kesinlikle süspansiyon sistemi. Ben bir C segmenti sedanın süspansiyon sistemini ayarlıyor olsaydım böyle ayarlardım. Gerçekten ortalamanın bir, bir tık üstünde sert ama bu araca çok yakışıyor. on yedi inç çaplı jantlar var. Onlar da çok yakışıyor. Yani on sekiz olsa birazcık çalardı hakikaten. Ekstradan çalmış olurdu konfordan. on altıda biraz fazla konforlu gelirdi bana. Fazla yumuşak gelirdi. Ama bu arada aklınızda bulunsun. Bir düşük donanımdan itibaren zaten üç donanımı var. Alttaki iki donanımda on altı inç çaplı jantlar alabiliyorsunuz ve ekstra konfor istiyorsanız, hani bozuk yollarda çokça vakit geçiriyorsanız önerebilirim. Bunun haricinde çok güzel yol tutuyor hakikaten araç. Arkada zaten multi-link, yani çok noktadan bağlantılı bağımsız süspansiyon sistemi bulunuyor. Arka taraf hiç sekmiyor boşken de. Gerçekten güzel. Direksiyon sistemi hoşuma gitti. Yani sertliği güzel ayarlanmış. Spor modu aldığınızda ekstradan sertleşiyor ve yeterince konuşuyor da sizinle. Yani ön tekerleklerin ne yaptığını hissedebiliyorsunuz gerçekten. Hoşuma gitti. Güzel ayarlanan şeyler bunlar. Yani Honda bu işi biliyor. Şunu söyleyeyim yalnız. Type R'ı tanıttı Honda yakın zamanda. Biliyorsunuz üç yüz otuz beygir güç dedi ve o aracı kullanmak istiyorum. Gerçekten istiyorum. Çünkü bu aracın oturma pozisyonu beni benden alıyor diyebilirim. Gerçekten ön konsolu bayağı alçak tasarlamış Honda ve bu sayede de zaten koltukta en aşağıda oturabiliyorsunuz ve her yeri görüyorsunuz. Her tarafa hakim, ben şu anda kaputu görebiliyorum. Boyum bir yetmiş yedi olmasına rağmen. Type R'da büyük ihtimalle geçen Type R'ın koltuklarını kullanmışlar. Daha da alçak olacaktır bu. Çok güzel bir sürüş şeyi bekliyorum. Sürüş pozisyonu bekliyorum ki bu aracınki de güzel. Hiç fena değil. Hazır koltuklardan açılmışken konu onu söyleyelim. Bayağı geniş oturma alanlı koltukları var Civic'in. Güzel de yan destekleri var. Hem aşağıda hem yukarıda. Bu araçta ısıtma sistemi de var ön koltuklarda. Deriler hatta. Çok güzel, yalnız bir eksikleri var. Bence bel desteği olmalıydı. Yani koltuklar genel olarak güzel ama şu bel desteğini istiyor gerçekten. Uzun yolda özellikle. Yani hafiften desteklenmesi gerekiyor şu arka bölümün. Hani yüksekliği de ayarlansa süper olur. Ama olmasa bile en azından bir destek lazım. Şimdi izolasyondan bahsedelim. Çünkü önceki nesil, onuncu nesil Civic'te izolasyon biraz sorundu. Özellikle de lastik izolasyonu. Bütün izolasyonlar daha iyi bu araçta. Yalnız hangisi öne çıkıyor yine derseniz yine lastik sesi öne çıkıyor. Çünkü diğerlerini bayağı iyi izole etmişler. doksandan itibaren falan geliyor rüzgar sesi. Motor sesi zaten çok uzaklardan geliyor. Bağırtmazsanız hiç rahatsız etmiyor. Hatta böyle bin beş yüz devirden iki bin beş yüz devire kadar bir tok bir ses var. O benim hoşuma gitti. Sanki üç silindirli motormuş gibi bir ses çıkarıyor ama değil, dört silindirli tabii. Bu arada lastik sesinin bu araçtaki sorumlularından bir tanesi lastikler büyük ihtimalle. Çünkü hatırlarsanız lansmanda daha kötü asfalt üzerinde incelemiştik bu aracı, yüz seksen iki beygirliğini ve o daha sessizdi. Bariz bir şekilde daha sessizdi. Onda Continental'ler vardı. Bunda ne var? Bridgestone Turanza E R otuz üçler var. Ben çok beğenmedim ses açısından.
Bu arada araç yarı otonom sürüşe izin veriyor. Çünkü hem şeritte kalma yardımcınız var hem de mesafe takip radarlı hız sınırlandırma ve sabitleme sisteminiz bulunuyor. Ve dur kalk özellikli bu arada. Yani trafikte de kullanabiliyorsunuz. Önünüzdeki araç duruyorsa duruyor. Ondan sonra yola çıktığınızda tekrardan, yani o hareket ettiğinde siz de hareket ediyorsunuz. Güzel bir özellik. Bildiğiniz otoyollarda yarı otonom kullanabilirsiniz aracı. Aslında tam otonom yani teknik olarak bakarsanız ama yarı otonom. Direksiyonu tutmanız lazım, uyarıyor. Sürüş modlarımız var. Bildiğiniz gibi normal, spor ve eco. Eco'ya aldığınızda, o Eco'dayken Econ yazıyor burada. Bir yapraklar falan çıkıyor. Yukarıda yeşil bir ışık var oluyor. Sporu aldığınızda kırmızı oluyor. Normaldeyken de bu arada yeşil ışık var. Bir de gösterge tablosundan bahsetmek istiyorum. Çünkü yüz seksen iki beygirlik araçta aynı donanımlı olmasına rağmen full dijital gösterge paneli vardı. Bunda yarı dijital, hız göstergesi analog olmuş araçta. Ve aracı çalıştırdığınızda, daha doğrusu marşa bastığınızda sizi göstergeler selamlıyor. Ama yarısı dijital, yarısı analog olduğu için böyle bir garip selamlıyorlar. Yani birbirini tutmuyor <laughs> selamları. O enteresan geldi bana. Bu arada kendimi evimde hissediyorum demiştim ya, onun büyük ihtimalle en büyük sağlayıcıları pedallar. Hakikaten ya fren pedalı bence böyle olmalı. Hani ne böyle basar basmaz deliler gibi ısırıyor ki lansmandaki ısırıyordu hatırlarsınız. Araç daha kaç, seksen kilometrede miydi neydi? Bu araç altı bin dört yüz kilometrede. Biraz yumuşamış pedal ve çok çok güzel olmuş. Frenler zaten güçlü. Önde arkada disk frenler var. Gayet de güzel yavaşlatıyorlar. Araç bir nokta dört ton civarında ağırlığa sahip bu arada. Hani süper ağır bir araç değil. Onun için yeterli yavaşlamayı sağlıyor ve yeterli hissi de veriyor sizlere gerçekten. Hem fren pedalı hem de gaz pedalı bu arada. Gaz pedalını da sevdim. C V T'yi de ilginç şekilde beğenmeye başlıyorum ben ya. Çok enteresan. Eskiden hiç sevmezdim. Şimdi çok hoşuma gitmeye başladı. Özellikle de bu yeni ayarlar C V T'lere hoş şanzımanlar yapmaya başlamış. Şehir içerisinde zaten hiç diyeceğim bir şey yoktu. Biliyorsunuz sarsıntı marsıntı diye bir şey yok C V T'lerde. Çünkü değişen bir vites yok. O sayede zaten sadece devirle oynayarak hızlanıyorsunuz, yavaşlıyorsunuz. Bir de aynı nedenden ötürü zaten uzun yolda da gayet rahat bir şanzıman bence. Çünkü özellikle ekonomi moduna aldığınızda belli bir süratte mesela sabitliyorsunuz süratinizi, yüz otuza sabitliyorsunuz ve motor, daha doğrusu şanzıman sürekli düşük devir çevirttirmeye çalışıyor size. O da güzel bir özellik ki yüz yirmi giderken iki bin devir çevirebiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Bu arada L P G tuşu hemen solunuzda, sol dizinizin önünde yer alıyor. Zaten L P G doldurmak için de benzin deposu kapağının hemen yanından yapıyorsunuz bu işi. Onun için hani aşağılara aşağılara uzanmanıza gerek yok. Çok güzel bir şekilde entegre edilmiş. Seviyesini de buradan görebiliyorsunuz. Zaten onun için büyük ihtimalle yarı dijital bir tablo kullanmış Honda. Devir göstergesinin sonunda sekiz bin devirden sonra L P G tankının ne kadar dolu olduğunu gösteriyor size. Çok güzel entegrasyon valla. Çok hoşuma gitti. Şuradaki tuştan da zaten devreye alabiliyorsunuz L P G'yi ve ne sarsıntı oluyor ne bir şey.
Bu arada son olarak performanstan bahsedeyim. Şimdi yüz seksen iki beygirlik versiyonu var bu motorun. L P G'li olunca yüz yirmi dokuza düşüyor. Dedim, hatta ben hatırlarsanız lansmanda söylemiştim. Aa gidin şeyi alın, turboyu alın. Daha doğrusu bu da turbo zaten. Bu, o da ilginçliklerden bir tanesi. yüz seksen iki beygirlik turboyu alın. İşte daha yüksek performans alırsınız. Öbürü büyük ihtimalle, parantez içinde tabii kendi düşüncemdi bu, büyük ihtimalle yürümüyordur dedim. Ama yürüyor. Gerçekten yüz yirmi dokuz beygirle de seksene kadar bir performans sorunu yaşamadım ben. Öyle söyleyeyim ve yine teşekkür ediyoruz C V T'ye, çünkü oranları ayarlayabiliyor ya. Düşük devirlerde gaza bastığınızda heh diyor, bu performans istiyor. O performansı size verecek orana getirebiliyor şanzımanı. Valla yani bravo diyorum C V T'ye. Ama tabii böyle yüz kilometre saatten sonra özellikle ara hızlanmalarda yüz seksen iki beygiri arıyorsunuz. Nereye kadar arıyorsunuz? iki yüze kadar. Çünkü her iki aracın da maksimum sürati iki yüz kilometre saatte sınırlandırılmış. Ha bu arada manuel değişime de izin veriyor bu C V T'miz. Tabii ki koldan vermiyor ilginç bir şekilde, sadece direksiyon arkasındaki kulakçıklardan çok hızlı cevap verebiliyor direksiyon arkasındaki bu kulakçıklara. Yani küçült dediğinizde küçültüyor, büyüt dediğinizde anında büyütüyor ve hissediyorsunuz da bunu ses olarak da, işte ivmelenme olarak da ve yani güzel ayarlanmış vallahi, bravo diyorum Honda'ya. yedi oranı var bu arada. Simüle edilen yedi oranı var. Toyota şu sıralar on oranla veriyor bu C V T'leri. Ama yedi oranda yetiyor açıkçası. Bakın yüz on gidiyorum şu anda. iki bin devir bile değil. Demin dediğim gibi işte yüz yirmi giderken iki bin devir çeviriyor. Bu arada şu L P G'nin size sunduğu güven gerçekten inanılmaz. Çünkü hani benzin deposuna bakıyorsunuz, ah yarım depo var diyorsunuz. L P G'ye bakıyorsunuz, full, tamam diyorsunuz ya ne olacak, hiçbir şey olmaz. En azından bir üç yüz kilometrem daha var diyorsunuz. Bir de son olarak L P G tankından bahsedeyim. kırk üç litre tank var ama tabii yüzde seksenini doldurmanıza izin veriyorlar güvenlik nedeniyle. İşte yaklaşık otuz beş litre civarında bir L P G hacminiz bulunuyor ve rahat rahat üç yüz kilometre yapabiliyorsunuz. Özellikle de uzun yolda, onu da belirtmiş olalım. O kadar anlattım anlattım ama park manevralarını anlatmayı unuttum. Şimdi anlatıyorum. Zaten önde hiçbir probleminiz yok. Yani en alçak pozisyonda bile kaputun önünü görüyorsunuz demiştim zaten. A sütunları dar. Yan aynalar camların altına sabitlenmiş. Köşelerden dışarıyı görebiliyorsunuz. Yani orada da kör noktanız yok. Arkada yani C sütununuz biraz kalın gibi ama çok da kötü değil. Çünkü kelebek camları bayağı büyük. Yani arka tarafta şöyle bir bakıyorum. Hatırlarsanız benzinli modelde lansmanda demiştim biraz küçük kalıyor arka cam diye. Biraz küçük kalıyor ama çok küçük kalmıyor gerçekten. Özellikle son zamanlarda kullandığım araçlardan sonra yani bununki hiç fena değil. Hatta kafalıkları koltukların üstünden çok çıkıntı yapmadığı için bence güzel bile. Yani kabul edilebilir arkada da görüntü. Ön arka park sensörleriniz zaten var. Geri görüş kameranız bulunuyor. Yalnız kalitesi süper değil, onu söyleyeyim. Ama yine de yani geçer not alıyor rahat bir şekilde Civic Sedan.
Hem benzin hem de L P G'nin bir arada olması hesap işini biraz zorlaştırsa da motorun sadece benzinli olarak çalıştığında tüketim ortalamasını almak kolay. Depoda benzin olduğunda L P G modunda bile benzin kullanımı yapıldığından bu modda yapılan süratli seyirlerde bile L P G tüketimi aşırıya kaçmıyor. Biraz dikkat edilerek menzil bin kilometrenin üzerine çıkarılabilir. Premium donanım paketiyle fiyatları sekiz yüz otuz beş bin beş yüz liradan başlayan Honda Civic Eco'nun teste katılan Executive Plus paketi ise dokuz yüz doksan iki bin liraya sizin olabilir. Fiyatların on iki Aralık iki bin yirmi iki tarihinde geçerli olduklarını hatırlatalım. Aslında ufak tefek bir sürü olumsuzluk sayabiliriz. Mesela donanımla ilgili, evet donanımı zengin ama bu zenginlikte mesela arka tarafta bir iki tane U S B çıkışı olabilirdi ya da sürücü tarafında bel destek ayarı olabilirdi koltukta. Onun dışında motorlardan başlayabiliriz. Mesela bu aracın yeni C tanıtılan bir hibrit versiyonu var ama Türkiye'ye malum nedenlerden gelemiyor. Ama en büyük sorun bence fiyat. Hakikaten yüksek Civic Sedan'ın fiyatı. C sedan segmentinde zengin standart donanım, yüzlerce kilometre ek menzil, iç mekanın genişliği ve kaliteli olmasını istiyorsanız, paraya da çok takılmıyorsanız Honda Civic Eco tam da size göre. Ama performans istiyorum ben derseniz biraz daha ucuza Honda Civic'in diğer versiyonunu da tercih edebilirsiniz.